Y T fizik soru çözümleri devam ediyoruz. Yine arkadaşlar konumuzu kısa bir özetleyelim. İkinci, üçüncü kısmımız yatay atış. Evet, yatay atış arkadaşlar Ö S Y M'nin en çok üzerinde durduğu ve geçen sene de sorunun iki bin on dokuz A Y T'nin e, sorusunun olduğu bir kısım. Şimdi yatay atış ifadesi arkadaşlar cismin yatayda yaptığı harekete yatay şekilde atıldığı zamanki cismin yere düştüğü andaki harekettir. Şimdi burada cismin yer çekilmesi aşağı yönlü olduğu için yani yatay V X hızını hiçbir zaman yer çekimi ne yapmaz? Etkilemez ve cismin sadece aşağı olan düşey hızını etkiler. O zaman yatay hızı hiçbir zaman değişmez. O zaman düşey hızı arkadaşlar değişir. Şimdi yatay hız değişmiyor, düşey hız değişir. Düşey hız aşağı hızdır. O zaman düşey hız dediğimiz hızı nereden bulacağız? G çarpı T'den bulacağız. Ve şu yüksekliği de cisim serbest düşme hareketi yapmış gibi düşünerek bir bölü iki G T kare ya da H eşittir beş T kareden bulabiliriz. O zaman bizim burada kullanacağımız iki formül var. Birincisi beş T kare, düşey hızı G T, yatay hız değişmez, sabit hız desek yeterli. Bir de arkadaşlar menzil X'i X aldırır mantığıyla X'i V X aldırır. O zaman X de arkadaşlar menzilimize V X çarpı T'ye eşittir. Burada yazmış formülümüzü yani hatırlatalım tekrar. H eşittir bir bölü iki G T kare yani beş T kare diyeceğiz. Menzili X'i X aldırır diyoruz. Düşey hızı git aldırır diyoruz. Evet, burada arkadaşlar şu nereden geldi? Cismin arkadaşlar yatay hızı var, düşey hızı var. Bir de bunun çapraz hızı var. Yani yere çarptığı hızı var. Burası V X'ti. Burası V Y'ydi. Burayı gitten bulduk. Burayı da Pisagor bağıntısından ne yaparız? Bu şekilde bulmuş oluruz arkadaşlar. Burada göstermiş bakalım. Her saniyede cismin aldığı yol beş, on beş, yirmi beş gider. Cismin düşey hızı her saniyede on, yirmi, otuz. Yatay hız ne yapmaz? Değişmez. Ve bunu unutmayalım arkadaşlar. Bu şekilde konumuzu üç dakikada pratik olarak ne yapmış olduk? Özetlemiş olduk. Şimdi sorularımıza geçelim. Evet, sorumuz şöyle: sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda bir okçu kendinden kırk metre uzaktaki bir hedefe okunu yatay olarak V büyüklüğünde hızla fırlatılıyor. Ee, ok nişan alınan yerin seksen santim altına düştüğüne göre V hızı kaçtır? Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şu, burası neydi? Cismin menziliydi. X eşittir. Biz ne yaptık? V X çarpı T demiştik. Şimdi bize ne yapmış? X'i vermiş ama V X'i vermemiş. Onu soruyor zaten sonra da burası yatay hız olduğu için V X yazdım. T'yi de yapmamı, yazmamız lazım. T'yi ne buradan bulacağız? Çünkü yüksekliği biz bulurken H eşittir ne demiştik? beş T kare demiştik. Ama santim vermiş ama yer çekimi metre arkadaşlar. O zaman seksen santim hemen metreye çevirelim. sıfır virgül sekiz metre yapar. Burası sıfır virgül sekiz eşittir beş T kare dersek. İki tarafı onla çarparsak sekiz eşittir elli çarpı T kare olur. T kareyi yalnız bırakırsak burada sekiz bölü elli yani dört bölü yirmi beş. dört bölü yirmi beş karekökünü alırsak t eşittir iki bölü ne yaptı? beş oldu. Hemen ne yapalım arkadaşlar? kırk eşittir burada. Ee, kırk eşittir. T yerine iki bölü beş yazalım. iki bölü beş yazarsak sonra ne yaptık arkadaşlar burada? İşlemimizi yaptığımız zaman kırkı ikiye bölelim yirmi. yirmi kere beş. V'miz ne oldu buradan? yüz olarak bulmuş olduk ve E şıkkını işaretledik arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci sorumuz şöyle: sürtünmenin ihmal edildiği bir ortamda H yüksekliğinden bir bina A noktasından V yatay hızla atılan cisim T sürede yatay X yolunu alarak B noktasına düşüyor. Cisim aynı noktadan demiş. iki V hızla atılırsa X ve T ne olur demiş. Şimdi biz X'i bulurken X eşittir ne demiştik? V çarpı T demiştik. T'yi bulurken T'yi yükseklikten buluyoruz. Şimdi soruda bize bunun yüksekliği aynı yükseklikten bırak, aynı noktadan bırakılacak. H aynıysa o zaman T ne yapmayacağız? T o zaman kesinlikle değişmeyecek arkadaşlar. O zaman değişen nedir burada? O zaman hız değişmiş. Hız V yerine iki V yazmışız. iki V girirse o zaman ne olur? Menzili artar arkadaşlar. Hocam cevabımızı değişik olarak söylemiş olduk. Evet, geldik üçüncü sorumuza. Hava direnci ihmal edildiği bir ortamda K ve L noktalarından V ve üç V hızla atılan cisimler şekildeki aynı noktada yere çarpıyorlar. H bir H iki nedir diyor. Şimdi her iki cismin aldığı şu menzil ne arkadaşlar? Ortak. Her ikisinin menziline ortak olduğunu biliyoruz. O zaman şöyle diyorum. Her ikisinin menzili ortaksa o zaman biri V hızıyla düştü. Buna ne diyelim? Süresine T bir diyelim. Diğeri de arkadaşlar üç V hızla atılmış. Buna T iki diyelim. O zaman eğer ben bunun süresine T dersem şunun süresine de üç T demem lazım. Çünkü eşitlenmesi gerekiyor. O zaman ne yaptık arkadaşlar? Bunun süresine o zaman üç V'nin e, süresine ne demiştik? T bulmuştuk. Bakın üç V'ye e, T süre demiştik. V ise üç T süre düşer. O zaman bunun bırakıldığı yükseklik bir T'den düştüğü için bir T'de H dersek üç T'den düşen ise o zaman H, üç H ve beş H olması lazım. O zaman bunun tamamı, bunun tamamı kaç H oldu? Buranın tamamı dokuz H oldu. O zaman buradan buraya dokuz H, dokuz H o zaman buraya kaç kaldı? sekiz H kaldı. Çünkü H aşağısı olduğu için. O zaman H bir sekiz, H iki de bir olduğu için cevabımızı sekiz olarak söylemiş olduk. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Hava direncinden önemsenmediği bir ortamda şekildeki bir konumdan V hızıyla atılan bir cisim T süre sonra K noktasından geçiyor. Cisim atıldıktan kaç T sonra hangi noktadan yere çarpar demiş. Şimdi şeklin birinci incelediğimiz zaman cisim buradan buraya geldiği zaman buradan buraya şuraya aldığı yol ne diyeyim? iki x diyelim. Şuradaki yüksekliği de bir H olsun. O zaman e, bir H yüksekliğini bir T'de alıyorsa arkadaşlar O zaman x iki x'i yazarken V çarpı T diyoruz. O zaman buradaki süreye T diyelim. Şimdi cisim e, nereden geçebilir diyor. O zaman e, buraya bir saniyede aslında varsak ikinci bir saniyede ne üç H aşağı inmesi. üç, üç H ifadesi nedir? Şurasıdır. O zaman üç H'da o zaman gideceği yol ne olacak arkadaşlar? O zaman e, bir T'de iki x gidiyorsa iki T'de ne yapar? dört x gider. Çünkü aynı hıza sahiptir. O zaman ne yaptı? Cisim buraya geldi şu anda. Şimdi arkadaşlar bir T daha gitse V çarpı üç T olacak. O zaman üç T'de arkadaşlar bunun üç katı olacak. O zaman altı x olacak. Ve aşağıya kaç inmesi lazım? beş H inmesi lazım. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş. O zaman altı birim kayması gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Demek ki cisim ne yapıyor arkadaşlar? Tam S noktasına çarpmış oluyor. Demek ki S noktasına üç T sürede S noktasına ne yapmış oluyor? Çarpmış olur. Beşinci sorumuz, hava sürtünmeleri ihmal edildiği bir ortamda yerden beş yüz metre yükseklikten altmış metre bir saniye yatay hızla uçmakta olan bir helikopter şekilde konumdan geçerken helikopterin altındaki bir paket serbest bırakılıyor. Buna göre paketin yere düştüğü andan e, noktanın bırakıldığı noktadan uzaklığı kaç metredir? Şimdi burada e, tabii ki bıra- serbest bırakıldığı zaman o zaman bu parçacığın hızı o zaman helikopterin hızıyla aynı olmuş olur. O zaman altmış metre bölü saniye hızla cisim ne yapıyor arkadaşlar? Şöyle bir e, yatay atış hareketi yapıyor. Bize neyi sormuş? Bize şu x'i sormuş arkadaşlar. Bırakıldığı yüksekliği vermiş. Bırakıldığı yükseklik h eşittir beş t kare ifadesinden yazarsak o zaman h burada beş yüz. beş çarpı t kare dediğimiz zaman beşler giderse yüz olur. yüz eşittir t kare dersek t eşittir ne oldu arkadaşlar? on saniye oldu. X'i yazarken nasıl yazıyoruz? Vx çarpı t yazıyoruz. V dediğimiz hız zaten kendi hızıdır. Uçuyor bu da. altmış çarpı on dediğimiz zaman arkadaşlar o zaman ne yaptı burada? altı yüz metrelik bir mesafede yere düşmüş oldu. Geldik altıncı sorumuza. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda şekildeki eğik düzlemin K noktasından yirmi metre bölü saniye hızla yatay atılan bir cisim bir süre sonra L noktasına çarpıyor diyor. Buna göre K M yüksekliği kaç metredir demiş. Şimdi arkadaşlar bu cisim nasıl bir hareket yapmış burada? Tabii ki yatay atış hareketi yapmış, görüyorsunuz. Şimdi e, burada arkadaşlar şurasıyla şurası eşit olduğunu görmüş, görüyorsunuz. Çünkü kırk beş, kırk beş, doksan üçgen olmuş. Biz buraya H, buraya X demiyor muyduk? O zaman bunlar o zaman ikizkenar üçgen olduğu için bu kenarla bu kenar normal eşit olması lazım birbirine. H'ı bulurken biz nereden kullanıyoruz? beş T kareden. X'i bulurken de V çarpı T. O zaman şöyle yazalım. Burada arkadaşlar H ile o zaman X eşittir. Çünkü ikizkenar üçgen. H'ı bulurken beş T kare, X'i bulurken de V X çarpı T. V X dediğimiz hız yirmidir. yirmi çarpı T diyelim ve burada T'ler giderse beşi de sadeleştirirsek T eşittir ne oldu? dört saniye oldu. Şimdi bize K M yok. K M beş T kareydi. O zaman H eşittir beş T kare de yerine yazarsak beş çarpı dördün e, karesi, o zaman beş çarpı on altıdan o zaman seksen metrelik bir K M mesafesi bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayalım ve videolarımızı beğenelim. Merhaba arkadaşlar, Kazım Hoca ile Pratik Fizik kanalıma hoş geldiniz.